Merhaba. Bugün test çözeceğim. Şöyle 4 soru çözeceğim. Fazla değil. Çok zekiyim ama 4 soru yeterli. Ama şöyle 4 soru. Yeni nesil değil ha. Yeni nesil çözmek zor. Anında bunlar. 4 sorudan kaç yanlışım çıkacak? Bunu nereye koyabilirim? Bunu şuraya koyayım. Koyayım şöyle. Aha da burada. Evet, şöyle de göstereyim. Aha, böyle meyne. Tamam. Ah, karnım da ağrıdı ya. Neyse, bismillah. 4 sorudan 4'ü de yanlış çıkarsam çok kötü olur. Size de soruyu anlatarak çözeyim. Şöyle meyne. Bakın. Dur lan, ters gözüküyor. Dur bakayım. Neyse, siz soruyu anlamasanız da olur. Ben çözüyorum. 2 dakikalık. 2 dakika. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de görülen baskın iklim tiplerinin bazı mevsimlerdeki genelleşmiş sıcaklık ve yağış durumu gösterilmiştir. Ha. Karadeniz yazın ılık ve yağışlıymış. Kışında soğuk ve yağışlıymış. Bunlar doğru bilgiler. Tamam. Bunlar doğru bilgiler olduğu için bunlar her iklimin diğer iklimden ayıran en az bir özelliği vardır. Evet doğru. Çünkü her iklim farklıdır. Bu bilgiyi unutmayın. Farklı iklimlerin ortak özelliği olabilir mi? Olabilir. Mesela Kayseri sıcaksa İstanbul'da sıcak olabilir. Bir bölgenin iklimini belirlemen etmen o bölgedeki gözlenen yağış türüdür. Her zaman yağış olmayabilir, bazen de güneş olabilir. Yanlış muhtemelen. A demek istiyorum. Ben bir soru çözüp bitirmek istiyorum. Durun 2 dakika. Soru doğru mu çıktı, yanlış mı çıktı? 5. soruyu A yaptım. Test 3. 2 dakikalığına bir bakayım. Sizi de şöyle koyayım şuraya. Ama tükürdüm.
Test 3 5. soru A doğru. Aha da doğru bakın. Meteorolojik iklim denilen yere. Bakın. Meteorolojik iklimde yuvarlak aldığım yerde 5A gösteriyorum. Şurada da 5A. Çok mübarek insanım. Aha da şöyle meyle göstereyim. Gözüküyor mu lan? Lan gözüküyor mu? Gözüküyorsa da gözükmüyorsa da bilmiyorum. Bugünlük bir soruyu yeterli buluyorum. Bir soru bence yeterlidir. Sizce de yeterlidir. Görüşürüz.